bir Ocak bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde Tekirdağ'da dünyaya gelen Tayfun Akalın, bin dokuz yüz yetmiş beş yapımı Bizim Aile filmiyle sinemaya ilk adımını attı. Asıl kırılma noktasını ise Ertem Eğilmez'in yönettiği Hababam Sınıfı serisiyle yakaladı. Tayfun Akalın iki bin on yedi yılında annesini kaybedince huzurevinde yaşamaya başladı. Yaşadığı sağlık problemleri nedeniyle baston yardımıyla yürüyen sanatçı merdivenlerden inerken dengesini kaybederek düştü. Ardından beyin kanaması geçirdi. Ünlü sanatçı yaşam mücadelesi verdiği İstanbul Sağlık Bilimleri Üniversitesi Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde on Aralık iki bin on sekiz tarihinde vefat etti. Behiye Aksoy on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde dünyaya geldi. Bir dönemin en ünlü, en popüler kadın sanatçılarındandı. Maksim Gazinosu yıllarında Zeki Müren'le yarışan tek kadın rakip olması da adından sıkça söz edilmesine neden olmuştu. Behiye Aksoy iki bin bir yılında Alzheimer hastalığına yakalandı. iki bin on bir yılında tüm mal varlığını elinden çıkararak huzurevine yerleşti. Aralık iki bin on dörtte yoğun bakıma alınan Behiye Aksoy, otuz bir Mayıs iki bin on beş tarihinde İstanbul Şişli Nezih Huzurevi'nde hayatını kaybetti. Altan Karındaş beş Nisan bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Balıkesir'de doğdu. Ankara Kız Lisesi'nde eğitim gören sanatçı İstanbul'a taşınmasının ardından bin dokuz yüz kırk altı yılında İstanbul Belediye Konservatuvarı Klasik Batı Müziği bölümüne girdi. Üçüncü yılın sonunda Muhsin Ertuğrul yönetmenliğinde Kanlı Düğün oyunuyla profesyonel tiyatro hayatına başladı. Altan Karındaş iki bin dokuz yılında Muğla'nın Marmaris ilçesindeki bir huzurevine yerleşti. on Şubat iki bin yirmi bir tarihinde rahatsızlıkları nedeniyle özel bir hastanede tedavi altına alındı. altı Mart iki bin yirmi bir tarihinde de Marmaris'te vefat etti. iki Ocak bin dokuz yüz kırk dört yılında İstanbul'da doğan Baykal Kent, tiyatro oyunculuğu yaparak sanat hayatına ilk adımını attı. bin dokuz yüz altmış üç yılından itibaren sinema filmlerinde figüran olarak görev alan Baykal Kent, daha çok komedi ve komik tiplerle rol aldı. Birçok sinema filminde rol aldıktan sonra hayatının ellinci yılında Bursa Büyükşehir Belediyesi Fethiye Dörtçelik Huzurevi'ne yerleşti. Kalp ve solunum yetmezliği yaşayan Baykal Kent, altı Şubat iki bin on iki tarihinde tedavi gördüğü Bursa Muradiye Devlet Hastanesi yoğun bakım ünitesinde hayatını kaybetti. Türk sinemasında Şişko Nuri adıyla tanınan sanatçı bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Samsun'da dünyaya geldi. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, Hesap Günü ve Adile Teyze gibi filmlerde rol alan sanatçı bir süre sonra sinemayı bırakmış ve memleketi Samsun'a yerleşmişti. Samsun Büyükşehir Belediyesi huzurevi'ne yerleşmiş ve hayatını burada yaşamaya devam etmiştir. Çoklu organ yetmezliği rahatsızlığı sebebiyle on Ağustos iki bin on sekiz tarihinde hayatını kaybetmiştir. Ünlü sanatçının cenazesi bile on yıldır kaldığı huzurevi yetkilileri tarafından alınmıştır. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Diyarbakır'da dünyaya gelen Ermeni sanatçı ilkokuldan sonra İstanbul'a çalışmaya gelmiştir.
bin dokuz yüz elli üç yılında Mahir Canova'nın yönettiği Kara Davut filmiyle sinemaya ilk adımını atmıştır. Türk sinemasının emektarlarından olan sanatçı, Devlet Bakanı Hasan Gemi tarafından huzurevine yerleştirilmiştir. Geçirdiği trafik kazasının ardından kalça kemiğini kıran ünlü sanatçı tekerlekli sandalyeyle hayatını sürdürmüştür. Bunun yanında psikolojik sorunlarla da mücadele eden sanatçı yirmi üç Ağustos iki bin iki tarihinde hayatını kaybetti. Türk sinemasının ilk vamp kadını olan Birsen Ayda bir Ocak bin dokuz yüz kırk altı yılında Ankara'da dünyaya geldi. Birsen Ayda bin dokuz yüz elli altı yılında Sevda Sahilleri filmiyle Yeşilçam'a ilk adımını attı. Oyunculuğunun yanında dansözlük de yapan Birsen Ayda, şarkıcı Atınç'la evlendikten sonra sinemayı ve sahneleri bıraktı. Beyoğlu'nda bir dükkan açıp işletmeye başladı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Atınç'ın vefatının ardından sadece dükkandan gelen gelirle hayatını sürdürmeye çalıştı. Yaşadığı maddi sıkıntıların da etkisiyle Zeytinburnu'nda bir huzur evine yerleşen sanatçı on Ekim iki bin on bir tarihinde vefat etti. Aliye Rona bir Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Suriye'nin Dera şehrinde dünyaya geldi. bin dokuz yüz otuz yılında çocuk oyuncu olarak tiyatroya ilk adımını attı. Yarım asırlık sanat hayatı boyunca iki yüzden fazla filmde rol aldı. bin dokuz yüz altmış beşte Hepimiz Kardeşiz, bin dokuz yüz altmış yedide Zalimler, bin dokuz yüz altmış sekizde Son Gece ile Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en başarılı yardımcı kadın oyuncu ödüllerini aldı. bin dokuz yüz altmış dokuzda Adana Altın Koza Film Festivali'nde Kuyu filmiyle en iyi yardımcı kadın oyuncu seçildi. Ömrünün son yıllarında sağ tarafına felç inen ve tekerlekli sandalyeye mahkum olan Aliye Rona, İstanbul'un Pendik ilçesindeki bir huzurevinde kalmaya başladı. yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan altı tarihinde kaldığı huzurevinde geçirdiği beyin kanaması nedeniyle yetmiş beş yaşında hayatını kaybetti. Cenazesi Karacaahmet Mezarlığı'ndaki aile kabristanına defnedildi. Gecekondu Yosması filmiyle tanınan Nimet Alp, bir Ocak bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde Mersin'de dünyaya geldi. on iki yaşında bale yaparken keşfedilen Nimet Alp, Yeşilçam'a dansı ve oyunculuğuyla on sekiz yıl emek vermiştir. Zeki Müren, Fikret Hakan, Eşref Kolçak, Adile Naşit gibi isimlerle birçok filmde rol almıştır. Hayatının son yıllarını huzurevinde geçiren Nimet Alp, yirmi iki Mart iki bin on yedi tarihinde hayatını kaybetti. Cennet Mahallesi isimli dizide Kısmet Ana karakteriyle hafızalarda yer alan Ayten Erman, yirmi altı Kasım bin dokuz yüz otuz beş tarihinde İstanbul Yeşilköy'de dünyaya geldi. Sayısız oyuncuyla yüzlerce filmde rol alan sanatçı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı yaşam evine yerleşti ve hayatının son anına kadar orada yaşadı. Türk sinemasının gizli kahramanı Mümtaz Ener, bir Eylül bin dokuz yüz yedi tarihinde Muğla'da doğdu. bin dokuz yüz yirmi üç yılında İstanbul Opereti'nde Bülbül müzikalinde ilk kez sahneye çıktı. dört yüzden fazla filmde rol almış, yedi filmin yönetmenliğini, dört filmin de senaryosunu üstlenmiştir. Mümtaz Ener yaşamının son yıllarını Darülaceze'de geçirdi.
Ve on bir Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde huzurevinde hayatını kaybetti. Mesut Mertcan beş Eylül bin dokuz yüz kırk altı yılında Adana'da dünyaya geldi. Star T V, Kanal dokuz gibi televizyon kanallarında reklam spikerliği ve sunuculuk yaptı. iki bin on dört yılında İstanbul'da felç geçirdiği için huzurevinde yaşamaya başladı. Mesut Mertcan yirmi Ağustos iki bin on yedi tarihinde Adana'da kaldığı huzurevinde son nefesini verdi. yetmişlerde seks komedi filmleri çeken Günay Kosova, yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk iki yılında Amasya'da doğdu. Eşi Hülya Koçak'ın ardından annesini, sonra da köpeğini kaybedince büyük bir travma geçirdi. Ardındansa intiharın eşiğinden döndü. Günay Kosova yalnızlığını gidermek için huzurevine yerleşti ve hayatının son anına kadar orada yaşadı. Mustafa Dik bin dokuz yüz kırk üç yılında Tekirdağ'da dünyaya geldi. Aralarında Bize Türk Derler, Ringo Gestapo'ya Karşı, Mekansız Kurtlar, Yıkılmayan Şeytan, Sahte Kabadayı, Umudumuz Şaban, Babanın Evlatları, Buyurun Cümbüş'e gibi yapımların olduğu yüzlerce filmde rol aldı. Uzun zamandır Tarsus'ta bir huzurevinde kalan yetmiş sekiz yaşındaki oyuncu on sekiz Mart'ta solunum yetmezliği sebebiyle hayatını kaybetti. Huzurevi çalışanları usta oyuncuyu sessiz sedasız ve kimsesiz bir şekilde son yolculuğuna uğurladı. Suat Geyik bin dokuz yüz kırk dokuz yılında doğdu. Cüneyt Arkın, Ayhan Işık, Yılmaz Güney, Fatma Girik, Hülya Koçyiğit, Filiz Akın, Adile Naşit gibi oyuncularla yüzlerce filmde rol aldı. İran'da düzenlenen bir film festivalinde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü aldı. Akciğer kanserine yakalanan Suat Geyik sinemadan ve dizilerden bir anda koptu. Tekrar büyüdüğü Adana'ya döndü. Suat Geyik bir süre otellerde kaldıktan sonra parasız kalınca başvurduğu valilik aracılığıyla huzurevine yerleştirildi. Yeşilçam'ın emektar oyuncularından Suat Geyik, on bir Ağustos iki bin on beş tarihinde Adana'da kaldığı huzurevinde akciğer kanseri nedeniyle hayatını kaybetti.